Evet arkadaşlar, bugün Tarık'la beraber dalış oyunu oynuyoruz. Bu oyunda amacımız, bakın bu arada önceki oyunu kazandım. Ben bir kere oynadım arkadaşlar test amaçlı. Bu oyunda amacımız diğer oyuncuların boğulmasını sağlamak ve onları aşağıya itmek ve en üstte kalmak. Evet, Hunger Games gibi. Evet, çık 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 çık. Tamamdır, şu an safeyiz arkadaşlar. Safe bir durumdayız yani. Güvendeyiz. Tarık, birbirimizi boğmayalım kardeşim. Ben seni boğacağım. Hayır. Aa! Ne yapıyorsun? İşte bu. Olamaz. Ağırlık verdi bir tane adamın bir herkese. Hayır. Hayır. Bana verdi. Arkadaşlar ağırlık geldi ayağıma. Of of abi, 44 kaldı bu arada havam şu anda. Görmüş olduğunuz gibi oksijen tüpünüzün havası gösteriyor. Denizin altına ne kadar fazla kalırsanız o üstteki eksi o kadar çok artıyor ve o kadar fazla oksijen kaybediyorsunuz. Amacınız oksijen kaybetmemek. Aa, biri itti beni. Aa, sen gidiyorsun, sen gitmece. Ya ama biri bana ağırlık taktı. Ben başkalarını iteceğim arkadaşlar. Dur dur dur, şöyle arkadan geleyim, şu adamı iteceğim. Sizi de iteceğim, gelin buraya. Hop, herkesi ittim, gördünüz mü? <laughs> 3 kişi ittim de arkadaşlar, ben de gittim ya. Vallahi ben de gittim. Bakalım başka ne yapabiliyorum? %15 hava alacağım. %15 hava alacağım. Aa, aldım aldım. Aa, olamaz, öldüm. Neyse tekrar canlanacağım. 49 Robux'a. Tekrar canlanacağım ve arkadaşlar bu oyunu kazanacağım. Kazanmak istiyorum. Tekrar canlanacağım. Hadi hadi tekrar canlan Ferited. İşte bu. <laughs> Ne oldu oğlum? Geri döndük arkadaşlar. Hemen şunu boğalım şöyle, al bakalım. Herkesi ittirebiliyoruz bu arada. Ha, Tarık gitti. Ay olamaz. <laughs> Tarık boğuldu. Oo, bu adam geliyor. Aa, adam beni itti. Adam beni itti, adamı görmedim. Hayır. Hayır, düştüm aşağıya ve boğuldum. Arkadaşlar ya, çok zor bir oyun gerçekten. Az önce kazandık ama bu sefer kaybettik. Bakalım dükkandan ne alabiliriz? Oo, köpek balığı. Köpek balığı olsak mı acaba? Köpek balığı olmak istiyorum ben. Ben ne olacağım? Hemen şöyle para alalım arkadaşlar. Ne alalım? 129 Robux'a para varmış. Alıp köpek balığı olabiliriz aslında. Köpek balığı olup arkadaşlar herkesi ısırabiliriz. Onları yiyebiliriz. Ya biri bana 300 paraya ağırlık tak. Tarık sen misin o? Yo, ben değilim. Tarık sen ne kesin ya. Bak Pıfet 20 diye bir adam kazandı. Biri bana ağırlık taktı ve aşağı düştüm. Aa, yetenekler varmış. Yetenekler he aynıymış bu arada. VIP'ye bakalım. 250 para. VIP'de ne veriyor? 149 Robux karşılığında satın al. Zafer için %15 Robux, eşsiz ölüm efekti. Oyunun sesini açalım bu arada. Oyunun sesini açmadık arkadaşlar. Şöyle açalım. Evet, üste çıkıyoruz, üste çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Hadi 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 hadi. Evet şimdi arkadaşlar dayanacağız. FPS modunda oynayacağım. Aa, Tarık köpek balığı. Aa, hepinizi ısıracağım. Aa, Tarık köpek balığı. Olamaz. Tarık ne yaptın? Aa, ısıracağım hepinizi. Olamaz. Arkadaşlar Tarık köpek balığına dönüştü. Tarık diğerlerini ısır bari. Herkesi ısırıyorum. Ha, beni aşağı atmayın, beni aşağı atmayın. Lütfen lütfen şu Cool Kid'i aşağı atalım arkadaşlar. Hop, ben de seni aşağı attım. Ne oldu Cool Kid'e? Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Hemen çıkalım arkadaşlar. Bir tane hava baloncuğumuz var bu arada. Bunu kullanabiliyoruz, hava baloncuğumuzu. Şöyle herkesten uzak bir şekilde takılalım. Cool Kid beni itme itme, yeter yeter.
Yeter, beni itiyorlar. Tarık, çıkamıyorum su yüzeyine. Herkes çok güzel oynuyor. Evet dur, herkes iteceğim. Şunu da iteceğim arkadaşlar. Gel bakalım, seni de iteceğim. Seni de iteceğim. Seni de iteceğim. Herkes itiyorum arkadaşlar. Oha, herkes ittim bu arada. <laughs> Herkes itiyorum Ferited ailesi. E tuşunu spamlıyorum şu anda. E tuşunu spamlayacağız arkadaşlar. Ben bu oyun taktiğini öğrendim. Şöyle E tuşunu spamlaya spamlaya. İteceğiz iteceğiz iteceğiz. Seni de iteceğim. Seni de iteceğim. Herkes itiyorum. <laughs> Herkes aşağı düşüyor. Hemen bir hava baloncuğum. Tamam, güzel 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 güzel. Harika harika harika. Aşağıdan gelenler var. Aşağıdan gelenlere dikkat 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 dikkat. E tuşuna spam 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 spam. <laughs> Oğlum çok iyi. Olamaz, beni itme. Tamam, itmeyeceğim itmeyeceğim itmeyeceğim. Hop hop hop, adam da beni itecek. Adam da beni itecek. Arkadaşlar baksanıza ne kadar güzel yüzüyorum. Tamam, ilk önce oyunu öğrenememiştim. Şimdi oyunu daha iyi biliyorum. Hemen arkadaşlar şunları itelim. Tarık, seni iteyim mi? Al bakalım. Aa! Tarık beni itti. Aa! Hava %50 geri yükler ve hız takviyesi 79 Robux'a gerek yok bence. Hayır, öleceğim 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 öleceğim. Arkadaşlar %8.9'um kaldı. Hadi hadi seni iteceğim. Git buradan git buradan. Aa, gidiyorum. Gitme gitme, hayır Tarık, ölme ölme ölme. Aa, adam beni itti. Tarık şu püfeti yen Allah aşkına yen. Gözünü seveyim yen ya. Boğdu bizi kardeşim ya. Aa, yenildim. Hayır Tarık, nasıl düşersin o kadar köpek balığı oldun, Allah seni ne yapmasın ya. Ne kadar sakar adamsın, ben de köpek balığı olacağım bu arada. Arkadaşlar köpek balığı olmayı aldım. Bir kere köpek balığı olacağız. Bakalım ne yapabiliyorsun Tarık köpek balığıyken? Söylemem, denemen lazım. Bir şey de söyle be. Neyse arkadaşlar şimdi bir sonraki oyuna geçiyoruz. Bakalım kim kazanacak. Bakın şu an doyası abi yine Püfet 20 ya. Bu adam herhalde babasının aylık maaşını, fabrikatör babası herhalde. Onun bütün yıllık gelir CEO'sunu, bilançosunu bu oyuna yatırmış herhalde fabrikanın. Evet olabilir. Evet arkadaşlar bazı Roblox oyuncuların babaları fabrikatör oluyor. Fabrika sahibi. Onlar da babalarının arkadaşlar fabrika cirosunu ve bilançosunu yatırıyorlar arkadaşlar oyuna ve böyle zengin oluyorlar ve oyunu kazanıyorlar ya. Neyse ben köpek balığı olacağım kardeşim. Köpek balığı olarak ben bu işi çözeceğim. Hadi bakalım. Hemen köpek balığına dönüşelim. Dur, morph köpek balığı 15 saniye boyunca tüm saldırılara karşı bağışıklık. He, saldırılara karşı bağışıklık veriyor. Bak bak, onu öğrenmemiz iyi oldu. Tarık seni itmeyeceğim bu arada by the way. Seni itmeyeceğim kardeşim. Sen bana bir şey yapma, tamam mı? Tamam, Pufet 20'ye saldıralım. Pufet 20, evet Pufet 20, bir de Cool Kid. Cool Kid'i itelim şöyle arkadaşlar. Pufet 20 al bakalım sen de. Alın bakalım, hepinizi iteceğim. Hadi. Seni iteceğim, seni iteceğim. Hadi hepinizi itiyorum. Herkesi itiyorum arkadaşlar. Aa, biri bana ağırlık verdi. Kim yaptı bunu? Aa, acaba kim yaptı? Aa! Arkadaşlar hainin birisi bana ama bunu yapıyor ya. Abi olamaz ama hainlik bu kadar da abi. Hainlik gerçekten hainlik arkadaşlar. Bak ikinci oldu bu. İkinci oldu. Alo. Kim yapıyor? Kim yapıyor oğlum? Biri bana ağırlık veriyor ya. Abi öf, böyle kaybederim ama. Ama böyle altta kalıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ben abi, ne yapacağım? Dur dur, uzak duralım herkesten. Köpek balığımız var zaten. En sonunda ben bu köpek balığını basacağım. Şunu hemen arkadaşlar aşağı atalım. Hadi bay bay dostum. <laughs> Aslında var ya, amaç ne biliyor musunuz? Aa bu ne? Petrol balonu. Aa hayır. Bir balona girdim, %9'um kaldı. Görür müsün? Dikkat et. Aa, abi bu ne? Suyun üzerinde olsam da ölüyorum. Tarık ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım oğlum ya? Hayır hayır saldırmayın. Aa, Olamaz arkadaşlar, inanamıyorum ya. Orada gittim, bir petrol balonu var. Tarık, petrol balonlarına karşı çok dikkatli olman lazım kanka. Petrol balonlarına girdiğinde ölüyorsun. Evet, onlar girmeyeceğiz. Rex yazıyordu. Ben de iyi bir şey diye zannettim ve girdim ve öldüm. Bu sefer daha dikkatli oynayalım ve takım çalışması yapalım. Tarık sen de takım çalışması falan yapmam ben. Sen beni itiyorsun be birader ya. İtmeyeceğim, söz veriyorum. Aynen aynen, söz veriyorsun, aynen aynen. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Hadi oğlum, lütfen biri bana ağırlık vermesin arkadaşlar. Yoksa oyunda bir troll izleyicimiz mi var? Troll izleyicimiz olmasına karşı şüpheliyim. Çünkü biri bana ağırlık veriyor ve artık bıktım bıktım. Vallahi bıktım ya. Ağırlık vermeyin bana abicim ya. Veriyorlar ağırlığı, sonra düşüyorum arkadaşlar. Hemen şunları itelim şöyle. Al bakalım. Kimseyi yukarı çıkarmayacağım. Tarık sen de çıkarma, sen de çıkarma. Aa, ben ne diyorsun? Aa, özür dilerim. <laughs> Evet Tarık'la şu an bayağı öndeyiz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Şunları itelim. Şu çıkmaya çalışan herkese iteceğim abi. Vallahi arkadaşlar var ya, agresif oynayacaksın oyunu, bu oyunu. Bu oyunu böyle agresif oynayacaksın. Herkese iteceksin abicim ya. Herkese iteceksin ve ona göre oynayacaksın. Yoksa bu oyun olmuyor arkadaşlar. Şöyle herkese iteceksin. Saldıracaksın herkese. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Tarık seni itmiyorum kanka. Aa! Biri beni itti. Oğlum işte dikkatli ol. Oyuncuyu çek aşağı, %10 var. Dur bekle. Birisine arkadaşlar bunu takacağım. Birisine bunu takacağım. Vallahi arkadaşlar takacağım yani. Bıktım usandım yemin ediyorum artık ya. Hatta Tarık'a takacağım. Yorumlarda yazmayın arkadaşlar Tarık'a takacağım bunu. Tarık köpek balığı olmuş arkadaşlar. Aa! Köpek balığı olmuş. Bu bir şey yapamazsın. Korkak. Anca köpek balığı olursun. Ancak adam sen köpek balıklığından çık. Şimdi bak ne yapacağım arkadaşlar. Tarık'a izleyin hemen. Şöyle arkadaşlar takacağım Tarık'a. Ne haber Tarık? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? İyiyim ben de kanka. Al bakalım. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Ne oldu, boğuldun. Ay yapma. Onu aşağı atacağım arkadaşlar, onu aşağı atacağım. Attım. Aa, yapma. İşte bu. Hayır hayır hayır, ona ben gireceğim. Oha, artı 10 oksijen balonu aldım arkadaşlar. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tarık'ı aşağı atalım. Yapma ne olursun. Köpek balığı oldum. Aa, ısıracağım seni. Hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar şu an kimse bana. Köpek balığıyım çünkü şu anda 10 saniyeliğine ve şu an 10 saniyeliğine ölümsüzüm. Bunu kullanacağım tabii ki de arkadaşlar. Evet evet evet, şu an ölmüyorum, boğulmuyorum ve Cool Kid diye bir adam var. Onunla arkadaşlar şu an bire bire kaldık. Aa, iteceğim seni, işte bu. Hadi bakalım. <laughs> İşte bu arkadaşlar, ben kazandım. Oo hayır, oksijen balonu satın aldı. Oo dalış tankı. Ben de aldım. İşte bu. Hadi bakalım Cool Kid vs Ferited. İnşallah sen kaybedersin. Kapa çeneni. Kapa çeneni Tarık. Adam zaten Robux yatırıyor oyuna. Robux yatırıyor. Bekle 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 bekle. Şunu arkadaşlar takacağım ben şuna. Bekle bekle bekle. Sen bekle. Al bakalım Cool Kid. Al bakalım. İşte bu. Woohoo! Ben kazandım sonunda ve Allah'a şükür arkadaşlar. Keşke ben kazansaydım. Keşke sen kazanmasaydın. Sen kazanmayacaksın. Ben kazanacağım. Hayır, bu sefer ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım. Görürsün. Evet, bir oyun daha atıyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Herkesi iteceğim. Görevi merkeze itmek arkadaşlar. Görevi merkeze itmek. Şu Cool Kid'e ayar oldum zaten. Şu adamları da ayar oldum. Hop Tarık. Oo, yapma. <laughs> İttim onu arkadaşlar. Aa, biri köpek balığı. Oha, Mia diye birisi arkadaşlar köpek balığı olmuş. Oha, herkes köpek balığı. Bu ne oğlum? Herkes köpek balığına dönüştü. İnanamıyorum. Hemen şöyle itelim herkese. Oğlum bu ne? Bunlar noob oyuncu lan Tarık. Bunlar beni itemiyor. <laughs> İtemiyorlar. Ben sana Anneciğim. Ha, herkes çıkartmıyorum. Hop doluş tankı. Aa, ben alacaktım. Adam aldı. Aa, Cool Kid beni itti. Onu ben de iteceğim arkadaşlar. Al bakalım Cool Kid, seni iteceğim. İşte bu. Hadi bakalım arkadaşlar, üste doğru çıkalım. Hayır, 40 saniyem var. Aa! Hayır, itiyor beni. İtme itme, ne olursun itmeyin beni. Ne olursun itmeyin. İtmeyin. Aa, itiyorlar. Hayır abi. Aa, biri beni dondurdu. Al bakalım, çok koca çok ağır. Hayır. Tarık, Allah seni ne yapmasın. Arkadaşına yapılır mı böyle? Sen böyle neler yaptın? Olamaz arkadaşlar. Tarık intikamını aldı resmen ya. Sağ sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. İnşallah Tarık kaybeder. İnşallah Tarık beter ol kardeşim ya. Beter ol kardeşim ya. Sağ sola giden video var arkadaşlar. Onlara tıklayın lütfen. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bakın adamlar birinci olmuş vallahi, helal olsun. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.